Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayım ve Brookhaven'dayım. Ben kanalımı daha yeni açtım ve e, e, daha iyi olamayabilirim YouTuber'la arasında. Çünkü daha yeni açtım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Roblox ismim Ada yedi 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 seksen yedi. Arkadaşım olabilirsiniz. Açık açık söylüyorum. Bu arada e, Brookhaven'da çoğunlukla çekmeyi düşünüyorum. Roleplay falanlar çekeceğim. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Neyse. Ee, arkadaşlar. Yani bu kadar söyleyeceğim. Sizleri seviyorum. Ee, ben şu an okullara falan gidiyorum ama tatil olduğunda mutlaka e, şey videolarımı çekeceğim sizlerle beraber arkadaşlar. Roleplay falan istediğiniz videoları yazabilirsiniz kanalıma. Sizleri seviyorum. Bay bay.